Arkadaşlar hoş geldiniz. Malum siz evlerinizde, biz de size destek olmak için ekran başına geçtik. Sizden ricamız evlerinizden dışarıya çıkmamanız, virüsün yayılımını engellemeniz olacaktır. Biz kimya dersi için size en geride olan sınıfımızdan başlayarak çözünürlük dengesinden başlayacağız. Diğer sınıflarımızda böylece malum zor çözülen bir konunun tekrarını yapmış olacaklardır. Çözünürlük dengesi nedir? Dengeden farkı nedir? Önce bununla başlayalım. Çözünürlük dengesi suda az çözünen katılar için uygulanan denge sabitidir. Peki suda az çözünen katılar hangileridir diye sorarsanız bir A grubu metallerinin nitrat tuzları, ağır metal dediğimiz gümüş, kurşun gibi metallerin klor tuzları ve amfoter oksitler suda az çözünen tuzlardır. Bu çözünürlük dengesini biz sodyum klorür gibi bir tuzun çözünürlüğünde kullanamayız. Çünkü sodyum klorür tuzu suda çok çözünen bir tuzdur. Biz e, dengede uyguladığımız formülün aynısını burada da yapacağız. Nedir dengede uyguladığımız formül? Ürün bölü giren dediğimiz ürünlerin derişimini girenlerin derişimine oranladığımız formüldü. Burada farklı olarak sadece ürünleri alacağız. Bunun sebebi girenlerin katı olmasıdır. Biliyorsunuz ki dengede katıların, sıvıların yeri yoktur. Biz sadece sıvı çözeltileri ve gazları alabiliriz. Burada gazlarla da işimiz olmayacak. Sadece suda çözünürlüğünü kullanmış olacağız. Biz tuzları genelleyeceğiz. Nasıl genelleyeceğiz? A B tuzu diyeceğiz. Mesela örnek olarak verilirse gümüş klorür tuzu söyleyeceğiz. Gümüş klorür bir metal, bir ametalden oluşan bir tuzdur. Ee, biz burada bir metal, bir ametalden oluşan tuzları yapmış olacağız. A B katısından n mol alalım. Ne kadar aldığımızın bir önemi yok. Sonuçta bir katı madde. Bizim çözeltimizde A iyonu ve B iyonu bulunmayacaktır. Bundan S kadar çözersek, katsayımıza baktığımız zaman bire S geliyor. A'nın katsayısı da bir, bire S gelecek. B'nin katsayısı da bir, bire S gelecek. Daha sonra denge durumunda N eksi S mol A B katısı S molar A iyonu, S molar B iyonu bulunacaktır. Bu şekilde baktığımız zaman bizim K Ç Ç değerimiz A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi olacaktır. Derişimleri yerine koyduğumuz zaman K Ç Ç'nin genel formülü A B tuzları için S kare gelecektir. Peki bu maddenin çözünürlüğü nedir? Baktığınız zaman çözünürlüğü S kadardır. Çözünürlüğü de S molar olarak al-, almış olacağız. Peki tuzumuzu değiştirdiğimiz zaman A B iki tuzu ya da A iki B tuzu kalıp olarak birinden iki, diğerinden bir tane olarak gelen tuzlardan aldığımız zaman bizim şimdi örneğimizde metalimiz bir adet, ametalimiz iki adet. Örneğimiz kurşun iki klorür olsun. Yine N mol maddemizden alalım. A artı iki iyonu yok, B eksi iyonu yok. Ben bundan S mol çözersem katsayımız bir, katsayı bir olan A'dan S molar, katsayısı iki olan B'den iki S molar karşıma gelecektir. Benim denge anında N eksi S mol A B iki iyonum, S molar A iyonum, iki S molar B iyonum vardır. Benim dediğim gibi katıyla işim yok. K Ç Ç'yi yazdığım zaman A artı iki B eksinin karesi şeklinde bir denklem karşımıza çıkacaktır. E burada S değerlerini yerine koyduğum zaman A'nın S, B'nin iki S olduğunu düşünürsek iki S'in karesini aldığımız zaman bizim K Ç Ç genellememizde dört S küp formülü karşımıza çıkacak. Çözünürlüğümüz ne kadar? Yine çözünürlüğümüz baktığımız zaman kendi verdiğimiz değer S kadar olacaktır. Arkadaşlar bu değerleri kendimiz veriyoruz veya bir değer olarak buluyoruz. Bunlar değişken değerliklerdir, sabit değerlikler değildir, bilginiz olsun. Biz tuzumuzu değiştirelim. A B üç tuzumuz olsun veya A üç B tuzumuz olsun, hiç fark etmez. Yine N mol alacağız. A yok, B yok. Ben bundan S kadar çözüyorum. A'nın katsayısıyla A üç B'nin katsayısı aynı olduğu için buradan da S kadar gelecektir. A'nın katsayısı bir, B'nin katsayısı üç olduğu için buradan da üç S molar gelecektir. A B üç tuzundan N eksi üç, A iyonundan S, B iyonundan üç S'tir. K Ç Ç'miz yazılırsa yine K Ç Ç'mizde dediğimiz gibi A B üç tuzumuz yok. Katı olduğu için A artı üç iyonu B eksi iyonunun kübü şeklinde alırsak S çarpı üç S'in kübü bize üçün kübü biliyorsunuz dokuz, yirmi yedi, S üzeri dört olarak bulunacaktır. Bu bir genellemedir. Bütün az çözünen A B üç, A üç B tuzlarında kullanılabilecek bir formüldür. Yine çözünürlük dediği zaman S molar olarak karşımıza çıkacaktır diyoruz. Son tuzumuzu alırsak A iki B üç mesela A L iki O üç gibi bir tuz. N mol alalım.
A iyonum yok, B iyonum yok. Bu arada aqua'yı unutmuşuz. Suda çözülmüş madde demek de unutmayın. S kadar çözdük. Katsayımız bire S gelmişse ikiye iki S, üçe ise üç S gelecektir diyoruz. Arkadaşlar N eksi S, iki S, üç S şeklinde belirttik. Yine katıyla işimiz yok. Bizim K Ç Ç'miz A artı üçün karesi B eksi ikinin kübü şeklinde karşımıza çıkacak. K Ç Ç'yi aldığımız zaman iki S'in karesi çarpı üç S'in kübü derseniz ikinin karesi dört, üçün kübü yirmi yedi, yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz S üzeri beş şeklinde karşımıza çıkacaktır. Peki çözünürlüğümüz ne? Çözünürlüğümüz yine gördüğümüz gibi S molardır. Bize soruda ne sorabilir? Çözünürlük sorabilir. Çözünürlüğü sorarsa S molar olarak bulursunuz. E çözünürlüğün haricinde ne sorabilir? Arkadaşlar molünü sorabilir. Molünü sorarsa bizim formülümüz molarite eşittir N bölü V idi. Buradan molü çekerseniz N eşittir S çarpı V şeklinde molarite ile hacmin çarpımından molü bulduğumuz formüle geçebiliriz. Bunun haricinde ne sorabilir? Kaç gram çözülmüştür diye sorabilir. Biz biliyoruz ki mol dediğimiz şey N bölü M A formülünden bulunuyor. Bize M'i sorarsa biz maddenin molüyle molekül ağırlığını çarptığımız zaman grama geçmiş olacağız diyoruz. Arkadaşlar buyurun bir otuz saniye size yazmanız için süre verelim. Ondan sonra yine devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet, çözünürlüğe etki eden faktörler. Biz bunu zaten T Y T'mizde de görmüştük. T Y T'mizden de hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Ama burada da yine işimize yarayacaktır diyoruz. Çözünürlüğe etki eden faktörlerin ilki sıcaklıktır arkadaşlar. Sıcaklık dediğimiz zaman hatırlayın hepiniz birden demiştiniz ki sıcaklık artarsa çözünürlük artar. Biz de orada size güzel güzel şeyler, hareketler ve şekillerle anlatmıştık olayı. Yeniden değinmek gerekirse arkadaşlar eğer ki tuzumuz endotermik çözünüyorsa, yani ısı alarak çözünme olayımız varsa çözünürlükle sıcaklık doğru orantılı olarak artacaktır. Sıcaklık arttığında çözünürlüğün arttığı duruma endotermik yorumunu yapabileceğiz. Peki neler çözünür endotermik diye sorarsanız, katıların yüzde altmış yüzde yetmiş civarında katılar endotermik çözünmeye uğrayacaklardır. Sıvılar yine endotermik çözünmeye uğrayacaktır.
Peki endonun yanında ne çözünüyordu? Egzotermik çözünmemiz vardı. Bu da egzotermikte sıcaklık arttıkça çözünürlük miktarımız azalıyor yorumunu yapmıştık. Neler egzotermik çözünüyordu? Katıların geriye kalan yüzde kırkı ve gazların yüzde doksan dokuzu. Hatta demiştik ya, hatırlayın. Kolanın üstünde yazması, soğuk içiniz yazmasının sebebi bu tadının güzel olmasından kaynaklı değil. Sadece daha çok maddeyi, daha çok gazı içinde bulundurması için demiştik size. Basınçla ilgili, basınçla bizim çözünürlüğümüz nasıl değişir dediğimizde yine hocam bir duraksamıştınız. E, demiştiniz ki hocam onda bir pislik varsa bunda da bir pislik vardır. Evet, bunda da bir pisliğimiz vardı. Eğer ki çözünürlüğümüz basınçla beraber değişmiyorsa maddemiz katı ya da sıvı demektir. Eğer ki basınçla beraber çözünürlüğümüz artıyorsa maddemiz gaz fazında olduğunu söylemiştik. Yine soğuk içecekleri basınçlı ortamda sakladıklarını söylemiştik size. Üçüncü etkimiz cins. Cinsten kastımız benzer benzeri çözer kuralımız. Benzer benzerin çözerden ne anlıyorduk? Polar maddeler polar çözücüde, apolar maddeler apolar çözücüde çok çözünüyordu. İyonik maddeler de yine polar çözücüde çözünmesini sağlıyorlardı demiştik. E, polarite neydi? Bir de buna değinelim. <clears throat> Madem buraya girdik. Polarite arkadaşlar şuydu. Eğer ki merkez atoma bağlı olan yan atomlar birbirinden farklı ise o zaman yapımız direkt polarite oluyordu. Polar özellik taşıyordu. Eğer ki yan atomlar aynı fakat merkez atomda eşleşmemiş elektron bulunur e, cümlesini kullanırsak merkez atomdaki eşleşmemiş elektronlar yine yapıyı polarlaştırıyor demiştik. Bunun haricinde iki atomla iki atomlu bileşiklerde atomlar farklı ise polar bağ polar molekül yapmayı sağlıyordu. Apolar madde neydi? Eğer ki atomlarımız aynıysa, iki atomlu bileşikte atomlarımız aynıysa apolar molekül. Eğer ki yan atomlar aynı, merkez atomumuzda eşleşmemiş elektron çifti yoksa yine apolar molekül sağlıyordu. Apolar moleküle yönlendiren merkez atomu aynı olan, yan atomu aynı olan bileşikler üç A ve dört A grubunun merkez atomunu içerenlerdi. beş A ve altı A merkez atomuna sahipler bizi polar moleküle yönlendiriyordu. Arkadaşlar bu ünitenin en önemli yerine geldik. En can alıcı nokta ortak iyon etkisi. Ortak iyonu gördüğünüz anda ortak iyon çözünürlüğü azaltır kelimesi aklınıza gelecek. Eğer ki şöyle düşünün, bir yapıda bir iyon zaten varsa sen o iyonu daha fazla çözemezsin. Bu da senin çözünürlüğünün azalmasına sebep olacaktır. Misal Tek yönlü okla gösterilen bir A B katısı var. A B katısından N mol aldık. A artı iki iyonu B eksi iki iyonunu getirdi. yüzde yüz çözüneceği için N mol A B aldığın zaman N mol A, N mol B iyonunu sana sağlayacaktır. Ortamda şu anda hali hazırda A'dan N mol var. Sen A C iki gibi bir katıyı çözeceksen, bakın denge okuyla gösteriliyor. Bu denge okuyla gösterilmiş olması suda az çözündüğünün kanıtı. A C iki iyonunu çözeceksen ortama verdiğin A iyonu zaten ortamda var. Sen yok kabul edemezsin. Normal saf suda çözünüyormuş gibi alamazsın. N mol A C iki iyonu aldığın zaman ortamda N mol A gelecek. Bakın C iyonu ortamda mevcut değil. Bu arada klor gibi yazmışız ama C iyonu olacak arkadaşlar. C iyonu ortamda yok. Siz S molar A C iki iyonu çözdüğünüz zaman S kadar A, iki S kadar C iyonu getirecektir. E o zaman bu arada M eksi S senin katın olduğu için bunun bir önemi yok. Bu senin katın. Katının çözünürlükle işi yok. Sen N mol A'dan S kadar eklersen N artı S kadar olacaktır. Biliyorsunuz ki çözünürlük değerleri çok küçük değerler. Az çözündüğü için buradaki S bu N'in yanında ihmal edilebilecek kadar küçük bir sayıdır. Ben üniversiteye başladım. Üniversitede ilk dersinde benim kimya hocam, profesörüm bana şunu söyledi. En iyi kimyacı ihmal eden kimyacıdır. Arkadaşlar sayının yanındaki S'leri her zaman ihmal etmeniz sizi doğruya götürecektir diyoruz. Arkadaşlar dersin sonuna geldik. Biraz soruyla pekiştireceğiz olayımızı. Ee, biz burada K Ç Ç'yi gayet güzel anlattığımıza inanıyorum. Yalnız biliyorsunuz ki soru çözmeden herhangi bir şey oluşmaz. Almanız için bekleyeceğim birazcık. Ondan sonra soru çözümüne başlayacağız. Zaten e, biz e, hedefimizde K Ç Ç ve asit bazı bitirmek var Allah'ın izniyle. Bu iki haftalık periyotta K Ç Ç ve asit bazı bitirdiğimiz zaman sizler de daha rahat edeceksiniz. Bu arada hepinizi çok özledim. İnşallah bir an önce kavuşmak dileğiyle, yani bu olay çok fazla uzamaz. Bunlara çok e, maruz kalmayız. Arkadaşlar e, sizsiz dersin çok da keyifli olduğu söylenemez, bilginiz olsun deyip ben sorularıma başlayayım. İlk sorumuz şurada karşımıza geliyor.
Baryum florürün K Ç Ç'si otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz olduğuna göre baryum florürünün çözeltisindeki flor iyon derişimi kaç molardır diye bize sormuş. Arkadaşlar bakın, bir maddenin az çözündüğünün kanıtı işte size burada. Siz lisede kopyanın nasıl çekildiğini bilen insanlarsınız. Alın size kopya. Soruda kopyayı veriyor. Kullan bunu. Eğer bir maddenin K Ç Ç'si varsa veya bir maddenin K Ç Ç'si soruluyorsa o madde suda az çözünüyor demektir. E, verilmemişse de o madde çok çözünüyor demektir. Bu lafımı bir kulağınıza küpe edin. Çok fazla soruda bunu kullanacağız. Tekrar söylüyorum. Bir maddenin K Ç Ç'si verilmişse ya da bir maddenin K Ç Ç'si soruluyorsa bize o madde suda az çözünüyor demektir diyoruz. Baryum florürü alalım. K Ç Ç'si olduğundan dolayı katı halde aldık. Denge durumunda çözüyorum. Baryum artı iki artı iki tane flor eksi. Ne yapmıştık hatırlayın? N mol katımızdan aldık. S kadar çözdük. Bunlar yoktu. S kadar baryum, iki S kadar flor iyonu getirdi bize. Bizim katımızda işimiz yoktu. Üstüne hemen çizdik. Baryumdan S kadar, flordan iki S kadar. K Ç Ç yazarsak baryum artı iki, flor eksinin karesi. Aldığımız zaman S değerlerini yerine koyalım. S çarpı iki S'in karesi dört S küp. Hatırlayın A B iki katısında da aynısını yapmıştık. Aynısını bulmuştuk. Dönerseniz videonun başına A B iki katısının yine A dört S küp şeklinde çözündüğünü görebilirsiniz. E bize diyor ki flor iyonunu soruyor. Yani çözünürlüğü soruyor. E çözünürlük bizim için S değeri değil miydi? dört S küp eşittir otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz ise iki tarafı dörde bölüyorum. S küp eşittir sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz. İki tarafında küp kökünü alırsam S eşittir iki çarpı on üzeri eksi üç molar olarak karşıma çıkıyor. Bana ne soruyordu soruda? Flor iyonunu soruyordu. Benim flor iyonum neydi? iki S. iki ile çarptığım zaman değeri dört çarpı on üzeri eksi üç molar olarak sonucu bulmuş oluyorum diyorum. Bir sonraki soruya geçelim.
X Y dört tuzu için K Ç Ç değeri iki nokta elli altı çarpı on üzeri eksi yirmi üçtür. Buna göre on litre, bakın on litre hacmi vermiş. Saf suda en fazla kaç mol X Y dört tuzu çözünür? Şimdi X Y dört tuzu suda az mı çözünüyor, çok mu çözünüyor? Nereden anlıyorduk? K Ç Ç değeri. K Ç Ç'yi vermiş mi bize? Vermiş. O zaman biz ne diyoruz? X Y dört tuzu suda az çözünen bir tuzdur. Bu yüzden denge durumunda çözünecektir. X Y dört tuzunu denge durumunda çözdüğüm zaman X artı dört artı dört tane Y eksi, genellemediğimiz bir durum açığa çıktı. Bunları da yazalım. Katı şeklinde. Genellemedik. E, işin içinden çıkamayacağız mı? Yine çıkacağız. Yine aynı formül. N mol aldım. Aynı mantık. Mantık değişmiyor arkadaşlar. S kadar çözdün. Katsayılar aynı. S kadar geldi. Katsayı dört katına çıkmış. dört S kadar geldi. N eksi S, S, dört S şeklinde yazdık. Katılarla işimiz yok. Direkt üstünü çiziyorum. Hiç bakmıyorum. Denge gibi değil. K Ç Ç'yi yazarsam X artı dört çarpı Y eksinin dördüncü kuvveti olarak karşımıza çıkıyor. Bizim x eksi x artı dört değerimiz S'ti. Y eksi değerimiz dört S'in dördüncü kuvveti. Bu bizim K Ç Ç'mize eşit. Arkadaşlar K Ç Ç'miz, büyütelim biraz sayıyı. iki yüz elli altı çarpı on üzeri eksi yirmi üç değerinde büyüttüğüm zaman on üzeri eksi yirmi beş olarak küçülteceğim. Sayıyı büyüttüm. Üstü küçülteceğim. on üzeri eksi yirmi beş olarak bulacağım. dördün dördüncü kuvveti arkadaşlar dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört, altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı. S üzeri dört burada. S ile çarparsanız S üzeri beş olarak karşımıza gelecek. iki yüz elli altılar gördüğünüz gibi birbirini götürecek. Size zaten arkadaşlar Ö S Y M'nin bir garezi yok. Yani size mümkün olduğunca sadeleştirilebilen değerler sorulmak zorunda. O yüzden yani o iki nokta elli altıdan kafadan korkmanıza gerek yok. Bir yerde kendini götürecektir. beşinci dereceden kök alırsanız S değeriniz on üzeri eksi beş molar olarak karşınıza çıkacak. Tekrar söylüyorum. beşinci dereceden kökünü alırsanız karşınıza çıkacak. Bize ne soruyordu? Kaç mol çözülmüştür? Biz ne bulduk? Molar. Molardan mole nasıl geçiyoruz? Molarite eşittir N bölü hacim. Hacmimiz kaçtı? on litre. Koyduk. N eşittir on üzeri eksi dört mol olarak bulduk sonucu diyoruz arkadaşlar. Ben şöyle biraz daha ortalayayım videoyu. Arkadaşlar buyurun iki soru çözümü. Ee, gerekli durdurmaları, gerekli sardırmaları yaparak siz bunların çözümünü alırsınız diyoruz. Hemen yeni sorumuza geçeceğiz. Yeni sorumuza geçelim.
X üç Y iki tuzunun K Ç Ç değeri bir virgül sıfır sekiz. Bakın arkadaşlar burada bir virgül sıfır sekiz çok korkunç bir sayı gibi duruyor. Ama muhtemelen sorunun sonunda götürmeler, sadeleştirmeler yapıldığında o değer yok olacaktır. Biz devam edelim. X üç Y, X üç Y iki tuzunun K Ç Ç değeri bir virgül sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi otuz üçtür. Buna göre bir miligram, bir miligram kullanacağız. Nerede olduğunu birazdan görürüz. X üç Y iki tuzunun tamamen çözebilmek için en az kaç litre saf suya ihtiyacımız var? Arkadaşlar bir miligram verdiğine göre mole geçmem lazım. O yüzden bir M A'yı bulayım, bir yerde lazım olacaktır. X üç Y iki. üç tane X. üç çarpı yirmi dört. iki tane Y. iki çarpı on dört. yirmi sekiz. yetmiş iki. Topladığınız zaman yüz gram olarak M A'yı bulmuş oluyorsunuz. Molekül ağırlığımız yüz. X üç Y iki tuzunu alalım. Daha önce de yaptık. A üç B iki tuzunu aldık. Genellemesini hatırlıyoruz. üç X artı iki artı iki tane Y eksi üç N mol aldık. S kadar çözdük. üç S iki S karşımıza geldi. N eksi S. İşimiz var mı? Yok. Katı. İşimiz var mı? Evet. Bunlar suda çözülmüş iyonlar. üç S, iki S. Bizim K Ç Ç'mizi yazdığımız zaman üç S'in kübü çarpı iki S'in karesi. Arkadaşlar katsayılar üstü olarak yazılıyordu. Buradan yüz sekiz S üzeri beş. Bakın yüz sekiz bir sıfır sekiz. Birbirleriyle alakalı olacağını söylemiştik size. Hemen bu K Ç Ç'ye eşit sayıyı büyütelim. yüz sekiz yapalım. Üstü küçültelim. on üzeri eksi otuz beş yapalım. yüz sekizler birbirini götürsün. beşinci dereceden kök aldığınız zaman S eşittir on üzeri eksi yedi molar olarak karşımıza çıkacak. Arkadaşlar bize molar sormuyor ki, bize kaç litre diye soruyor. Saf su. Bir kere şu bir miligramı bir mole geçirelim. N eşittir bir miligram bir çarpı on üzeri eksi üç gram mı? Bölü yüz gram molekül ağırlığımız mı? on üzeri eksi beş mol olarak bulduk. E o zaman molarite eşittir N bölü V dersek. Molaritemiz neydi? on üzeri eksi yedi eşittir on üzeri eksi beş molümüz vardı. Bölü V diyoruz. Buradan V'yi bulacağız. Arkadaşlar V bir tarafa on üzeri eksi yedi bir tarafa yapıldığında yüz litre olarak karşımıza çıkacaktır diyoruz. Gayet güzel bir soru olduğu görünmüş oldu.
Şimdi bir sonraki soruya geçelim bakalım bir sonraki soruda ne diyor. Arkadaşlar ben bu arada arada duraksıyorum. Hani siz de videoyu durdurursunuz veya daha sonra yakınlaşırsınız, zoomlarsınız, soru çözümlerini alırsınız diye ümit ediyorum. Ee, yeni sorumuzda on üzeri eksi on mol X Y tuzu içeren yüz mililitre. Arkadaşlar bizim hacimde mililitreli işimiz yok. Hemen litreye çeviriyoruz. sıfır bir litre. Çözeltiye on üzeri eksi on mol daha. Yani diyor ki ekle. Bununla bunu topla. Toplamı ne olacak? iki çarpı on üzeri eksi on mol. X Y eklendiğinde çözelti doygun hale ulaşıyor. Buna göre X Y tuzunun K Ç Ç değeri nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar molümüzü iki çarpı on üzeri eksi on olarak bulduk. Hacmimiz sıfır bir litre. Arkadaşlar molümüzü hacmimize böldüğümüz zaman bulacağımız değer molaritedir. Bizim işimiz molaritedir. Böldük. iki çarpı on üzeri eksi dokuz molar. X Y tuzunu aldık katı halde. Denge durumu da çözdük. Neden? K Ç Ç soruyor bize. Sorulmuşsa ya da verilmişse bizim yapacağımız işlem denge durumunu da çözmek. X artı artı Y eksi şeklinde suda çözdük arkadaşlar. N mol alındı. S kadar çözüldü. Başta yoklardı. Aqua, aqua'yı unuttuk. S, S diye karşımıza geldi. N eksi S. Bana ne? Katı. S molar, S molar. Molarite diyorum. Tekrar unutmayın. Bunlar birim, bunların birimleri molarite. Neydi değerimiz? iki çarpı on üzeri eksi dokuz, iki çarpı on üzeri eksi dokuz. Hadi K Ç Ç değerine koyalım. A'nın derişimi, pardon, X'in derişimi, Y'nin derişimi. O zaman iki çarpı on üzeri eksi dokuz çarpı iki çarpı on üzeri eksi dokuzdan K Ç Ç değerimizi dört çarpı on üzeri eksi on sekiz olarak buluyoruz. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuz zaten bunların soru çözümü üzerine olacak. Bol bol soru çözeceğiz. Bol bol soru örneği görmenizi sağlayacağız. Sizden ricamız, biz elimizden geleni yapıyoruz. Siz de elinizden geleni yapın. Evlerinizden dışarıya çıkmayın. Sizler, aileniz, eşiniz, dostunuz, akrabalarınız bizim için çok önemliler. Lütfen bu virüsle savaşmanın en kolay yolu bu virüse yakalanmamaktır. Sizden ricam bizim gösterdiğimiz özeni sizler de gösterin ve derslerinizde yoğunlaşın. Bol bol tekrarlarınızı yapın. Benim verdiğim ödevler sizin aklınızda bulunsun. Tekrar söylüyorum. Her ünite bir test. Tekrarlarınızı yaparsanız bu işi tamamlarız. Sizleri seviyorum, özledim. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.